Onlar bir çağlayan, onlar bir pınar, onlar bir Sakarya, bir Dumlupınar. Onlar Kocatepe yıkılmazsa, onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Afyonkarahisar'da Işıklar Balı Sultan İlkokulu öğrencileri on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla hazırladıkları videoyla örnek oldular.
Onlar bir vatan, onlar bir bayrak. Gökte dalgalanan her biri bir yıldız semayı tutan. Onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Işıklar Balı Sultan İlkokulu öğrencileri, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Afyonkarahisar Şubesi işbirliği ile OnlarGaziAtatürk'ünAskerleri isimli bir video hazırladılar.
Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kimisi dirliği düşürmeyen bir direk, kimisi Magusa'da atan bir yürek. Hepsinde de mangal gibi bir yürek. Onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kimisi memurdu, kimisi çiftçi, kimisi askerdi, kimisi işçi, kimi mühendisti, kimisi dişçi. Onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Sosyal medya platformlarında da paylaşılan video büyük beğeni aldı.
Kiminin elinde düğün kınası, kiminin bekar salmış anası, onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kimi bölümleri, kimi rütbesiz, dağ bayır ova her yer onlaradır. Kiminin yatağı kar, kiminin buz, onlar Gazi Kemal'in askerleri. Onlar vatan namus için bir nefes, ya şehit ya gazi diyen bu sefer, onlar için şehit olmak bir zafer. Onlar Gazi Kemal'in askerleri.
Dernek üyelerinin de yer aldığı videoda minik öğrenciler şehit ve gaziler için okudukları şiirlerle herkesi duygulandırdılar.
Kaynak sen, ruhu Turan gibi den, sen onlar Gazi Kemal'in askerleri. Kimisi şehit oldu, toprağa döndü, kimisi dağdan kopan yaprağa döndü, kimisinin yuvası ocağına söndü, onlar Gazi Kemal'in askerleri. Bu vatan uğrunda can verenlere şehit derler, şehit bilin çocuklar, savaşa katılıp da ölmeyenlere gazi derler, gazi bilin çocuklar.
Bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü. Tarihten ders al, unutma dünü. Gazi Atatürk'ün bize öğüdü ya istiklal ya ölüm.
Videoda otuz Mart iki bin yirmi yılında hayatını kaybeden Kıbrıs gazisi Tahsin Koç'un da fotoğrafları yer aldı. Okul müdürü Abdullah Ayva, on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde böyle bir video hazırlayarak gazilere teşekkür etmek istediklerini ifade etti. Öğrencilerimiz ve Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nin desteğiyle böyle bir video hazırladık. Bugün de gazilerimizi anmak istedik. Bu vesileyle bizler için canlarını feda eden şehitlerimizi, hayatını kaybeden gazilerimizi de minnetle anıyoruz. Onlar için ne yapılsa azdır, dedi.